Melis'le birlikte oynuyoruz Melis.
Buton bulmaca.
Aha buldum.
Hayır, o başlamak için. Bu ne lan?
Bastım. Ha, bastım, bir şey olmadı.
iki, bir, iki, bir.
Aa!
Gidiyoruz, go. Işınlandım. Level bir.
Ya, yerdeki boşluğa atladım ben. Aa, başka yerde doğdum. Heh, tamam. Ben de bir operatör yapsana ya.
Şimdi burada kitap bulacağız.
Kitap burada.
Hayır, ne kitap? Kitap değil, kitap değil. Başka bir şey. Ee, buton bulmaya, buton bulmaya çalışacağız.
Aldım kitap ama. Kitap aldım ama.
Buton, buton.
He. Buton.
Nerede? Aa,
Arkadaşlar. Buton bulmak benim için dermişim.
gelirsem dövermişim.
Bir şey diyeceğim. Yeşil buton olmadığına göre kahverengi bir buton arayacağız.
Nerede?
Yani eve bakacağız. Eve bakacağız diyorum. Nerelere gidiyor?
Oğlum evde nerede o zaman?
Bir şey diyeceğim. Sandığın altında bir şey mi var? Ha, yok.
Yok yok. Nerede lan bu?
Bilmiyorum. Burada.
Nerede?
Köşede boşluk var. Bak köşeye git.
Nerede lan?
Bahçede köşeye git. Bahçede. Bahçede en köşeye git.
Hangi köşe? Hangi köşe?
Köşelere bak. Köşelere bak.
Ha, gördüm. Gördüm.
Hoş geldin.
Level iki. Level iki arıyorum.
Nasıl buldum ama? Nasıl buldum? <laughs> Der mi? Oğlum çıkamıyoruz buraya. Ha, çıktım. Hoppa. Hoppala. Allah atlayamadım.
Ne oluyor lan?
<laughs> Bak şimdi hoppala. Hoppala. Hoppala hoppala. Butona buradan bakabiliriz. Bence ağaçların üstünde yok. Bu kadar büyük çıkış olmazdı. Aa şurada gel. Şalter var. Hep de ben buluyorum ya. Allah gidilmiyor. Aa dur. Aşağıda bir tane redstone sistemi açılıyor buna basınca. Bak burada.
Nerede?
Bak.
O lan kanal gücü diye bir şey veriyor suya girince. Bir baksana.
O kanal gücünü biliyorum da. Gelsene bir gel gel gel.
Kanal gücü ne işe yarıyordu?
Ee, suda daha fazla nefes alabiliyorsun. Gelsene bir.
Dur geliyorum.
Gel gel gel. Butona basınca burada kırmızı bir redstone yanıyor. Şu demiri kırıp bir bakacağım. Belki buton falan oradadır.
Aa, burada bir şey yok. Ama gizli bölge buldum. Ne?
Lan bu fake mi? Ya oğlum ya, bana bakınca hiçbir şey olmuyor. Nerede o zaman bu?
Ya bak bu şalterle bir alakası var ama gel. Bak redstone yakıyor burada bu, bu şalter. Yani bu açıkken butona basmamız falan mı lazım?
Bir bas bir daha. Bir şeye bakacağım.
Şu an açık şalter.
Kapa bir.
Oğlum yukarı çıkamam tekrar şu an. Bir şey arıyorum.
Ay Allah Allah.
Gel buradan çıkalım birlikte.
Alya acil şaltere bas. Şaltere bas.
Bastım.
Buldum. Buldum buldum buldum.
Bastım. Bastım.
Bas. Kapa. Aha. Öyle dursun. Çabuk yanıma gel. Çabuk yanıma gel. Buldum. Buldum. Bak. Bak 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 bak. Bak.
Orayı açıyor. Ben de diyorum redstone'lar nereye gidiyor?
Aha buton da burada. Hop level üç.
Ben de diyorum redstone'lar bir yere gidiyor.
Aa biz yandık. Biz yandık.
Oraya gidiyormuş redstone'lar. Tamam.
Gel buldum. Burası olabilir mi sence?
Bence olabilir, gel. Gelme gelme gelme. Biliyordun değil mi? Biliyordun değil mi?
Boşluk vardı zaten.
Oha dışarıda doğdum ben. Şeylerin parkurların dışındayım. Dışında beni. Şey diyeceğim, bak, kuyuda şeyler vardı. Delikler vardı. Deliklerin içinde olabilir.
Ben baktım ama. Dur ben de bir, bir daha bakayım.
Sen bak, ben gitmeyeyim, ben dışarıda doğuyorum.
Yok ben de dışarıda doğuyorum ama yukarı çıkayım bana. Ama hiçbir şey yok.
Şuradan teleport alalım bir.
Zaten suya buton koyulmuyor.
Bir şey diyeceğim, kaktüslerin üstü ne dersin? Yok bir şey. Nerede olabilir?
Bunun üstünde ama nasıl çıkacağız?
Onun üstünde değil. Bakabiliyorsun buradan.
Nerede lan bu? Ay anasını.
Vay anasını. Bu suyla bir bağlantısı var ama anlamadım.
Harbiden ya.
Bir şey diyeceğim, düşerken aşağıda bir buton vardı, ona mı basacağız acaba?
Harbiden olabilir. Dur bir. Sen baksana.
Ben niye bakıyorum ya?
Canım istedi.
İstemesin canım öyle şeyler. Aa buldum butonu, gel gel gel. En altta. Basamadım. En alttaki boşlukta.
Dur ben de basacağım.
Ben basamadım.
Gördün mü butonu?
Gördüm.
Bas.
Ben bastım. Ve mushroom en sevdiğim.
Oğlum hadi. Oy ben de bastım, tamam. Butonları hep ben buldum. Birini de sen buldun. İkimiz de buluyoruz bu arada. Sen niye mushroom'u o kadar seviyorsun anlamadım.
Bence mantarların içindeler.
He, mantık diyorsun yani. Bence üstündeler ama.
Ve nasıl çıkacağız? Soru.
Kırabiliriz.
Kırma yok.
Var bak.
Ha.
Üstlerinde yok, üstlerinde yok, üstlerinde yok. Ama üstlerinden daha iyi bakabiliriz. Şu an bak en iyi buradan gözüküyor sanki. Üstlerinde yok valla.
Ben de bulamadım ya.
Ama buradan güzel gözüküyor. Gel buradan bakabiliriz. Bir şey diyeceğim, yerlere bakalım. Belki şey... Ee, neydi o?
Aa, bakmamız lazım. Bir tane sistem var. Şuradan gözüküyor. Burada bir yerde bir sistem var.
Nerede, nerede, nerede?
Sanırım şurada. Aha bak burada. Buldum bak.
Bak şimdi. Hazır mıyız?
Butonu buldum. Hazırız. Bir çekilsen bakacağım şimdi.
Allah!
Allah. Abo. Ne ne ne.
Abu!
Anne orada çok dar. Ay Allah.
Naprao düştün mü?
Aa, Ali mağara gibi bir yer buldum.
E, kırarak gittin ama.
Tepede galiba bir şey vardı Ali. Oraya bir bakalım. Ali ben tepedeyim şu anda. Tepede de hiçbir şey yok ki.
Tepeye nasıl çıktın?
Kırarak.
Aa! Anne. Oyun oynuyorum.
Ş- bir şey diyeceğim. Sonraki turda buton burada bak. Melis.
Efendim.
Tepeye çık, sonraki turda buton buradaymış bak. Sonraki turda burada buton.
Ha, tamam. Tamam gördüm ben.
E buton nerede?
Arya buldum. Bak burası daha açık.
Nerede?
Burada bir şey var. Gel çabuk gel.
Neredesin ki?
Gelsene oğlum.
Görmüyorum ben seni.
Burada bak. Oğlum kör müsün? Aha. Hop level altı.
Nereden bastın butonu? Buton nerede?
Aşağı in.
Aşağı mı ineyim?
Evet en aşağı.
İndim. E nerede buton?
Ne bileyim ben. Ay Allah'ım.
E sen basıp geçtin ya. Sen bileceğim, ben mi bileceğim?
Aşağıda görmüyorum. Ay.
Görmüyorum. E buton yok.
Ay Allah'ım. Aşağı insene.
Aşağıdayım.
Yer tarafına.
En aşağıdayım.
Benim olduğum yere kar, karlı yer var ya. Oradan inince şey çıkıyor. Benim indiğim yerde. Efendim baba. Ya biliyorum.
Gel bir ışından bana göster, bulamıyorum.
Ay Allah'ım. Ay Allah'ım. Ay Allah'ım. Gel buradan çıkacak. Ay Allah'ım ya. Ya bir dur Mare. Alo gel gel burada. Bura bura. Heh, heh.
Oha. Yuh.
Senin en sevdiğin geldi.
En sevdiğim demeyelim de sevdiğim.
Nerede bulacak? Ben aradım aradım bulamadım.
Şimdi buton ne renk olabilir onu düşünelim.
Bence yine yerin altında.
Benim de beğenmedim ben.
Ne şimdi bir şey yapmadım. Ben de biliyorum.
Çarşafı da giydim mi acaba?
Evimi kendi evimden aldım.
Ayrıca köşelerde. Köşelere bak. Kitapta diyor ki look in the
Nereden biliyorsun? Ne? Nereden biliyorsun köşelerde olduğunu?
Burada kitapta yazıyor. Look in the corners. Ama corners ne demek bilmiyorum.
Makaroni.
Ya ne alaka?
Tamam.
Çevirdim ben. Köşelerde yok ki. Anne. Ayran alabilir miyim?
Ayran mı?
Hı hı.
Çay yapsın.
Hayır. Ne var ya?
Hadi ayranını iç.
Bence köşelerde falan değil.
Köşeler, köşelere bak diyor ama.
Yanıltıyordur belki de.
E, yok.
Ya köşelerde değil demek ki. Ne kadar zor ya.
Aa, ay
Nerede?
geçti.
Nerede?
Bilmiyorum ki oğlum, bir anda attı.
Bir anda atmış olamaz. Hile kullanmışsındır.
Ya öldüm diye çok güzel.
Melis nerede buton?
Hı.
Ya atmış olamaz.
Zaten geri de geldi.
Sen neredesin şu an? Aa, Allah. Yukarı nasıl çıktın oğlum?
Buraya attı. Yok ki.
Beni bir ışınlasana, ben düştüm de.
Oğlum nerede bu ya? Bu arada ikimiz de düşersek bir daha bulamayız. O yüzden sıkıntı.
Bir şey diyeceğim, şu odunu bir kırsana. Oğlum.
Hadi.
Şu odunu bir kırsana. Ha. Bence yukarılarda değil.
Evet ama ya.
Nerede ya?
Bir dakika. Kitabı bir versene. Komplesini çeviriyorum.
Beni bir bana bir vursana. Bana bir vursana. Ya bir kalbim var, ölmem lazım şu an.
Yüksekten düşüyor.
Şöyle bir şey yapacağım bir dakika.
Aç ağzını düşmesin.
Köşelere bak diyor komplesi.
Köşelerin içine bak diyor.
Yok, komplesi köşelere bak diyor. Çeviri yaptım.
Ben de yaptım. Ne var ya, yanlış çeviriyor.
Köşelere bak. Corners. O zaman bir de for seviye için ipucu köşelere bak. Seviye için ipucu köşelere bak. Kenarları kastediyor olabilir mi?
Oğlum biz bu map'e ne yapmışız lan? Biz bu ne, map'e ne yapmışız oğlum? Bu ne?
Al işte köşe.
Bence alttan yol kazak.
Hadi böyle çatallığa bak.
Aa, altında var.
Hadi bak. Ağzında olsa bağıramazsın sen.
Bağırırım çünkü bitiriyorum. Minik bir parça.
Ağzında olmazsa bağıramazsın.
Minik bir parça. O zaman çağırmasaydınız. Ali Ali oynuyorum dedim ya.
Video yirmi bir dakika oldu. Ben videoyu kapatıyorum arkadaşlar.
Oğlum bu ne ya?
Sizce buton nerede? Yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.